Bayram kavurması deyip geçmeyin efendim. Bütün püf noktalarını Semrah'tan öğreneceğiz. Bildiğiniz bütün kavurmaları unutun. Benim verdiğimi de unutun. Şimdi Semrah'a odaklanıyorsun.
Evet, Semra usulü.
Anlat bacım.
Şimdi ne yapalım? Ee, etimizi getirelim.
Kavurma için etin neresini kullanan? Ah, kaptı bir kol daha geldi vallahi billahi.
Bu şey e, arka kol diyelim.
Bu ne kol? Bu da arka kol.
Yani kuzu butu.
Ah yavrum benim. Heh. Büyük de bir kuzucuymuş herhalde, değil mi?
Bu yok. Bu e, şöyle söyleyeyim. E, bir on üç on dört kiloluk kesildikten sonra on üç on dört kiloluk e, yani canlı kesilmeden öncesi bir yirmi beş yirmi altı kiloluk bir şeydi.
Hmm. Hmm. Kuzu.
Evet, kuzuydu. Kuzu.
Üzülüyorum böyle de konuşunca ya. Sen nasıl alıştın böyle şeylere?
Evet.
Ben ne bileyim.
Ben çok, bu arada ben inanılmaz bir hayvan seviyorum. Yani benim beslediğim
Evet.
Sen.
kediler, evet ben vallahi.
<laughs> Hayvan severim dedi ama kadın kuzu kesiyor her gün.
Uhu. Ama şöyle söyleyeyim. Ee,
<laughs> Ay öldürdün beni gülmekten.
yani bir tek ya sen de beni öldürdün. Yani böyle bir kötü bir
<laughs> Sen de beni öldürdün.
Ah.
<laughs> Ama ne yapacaksın? İşin bu. Protein yemeden oluyor mu Semra?
olmuyor. Olmuyor.
Bak nasıl yaptı bu. Dur bunu çekelim yakın. Bak burada bir şey yaptı Semra.
Aa.
Ne yaptın arkadaşım orada?
Eklem yerinden ayırdım.
Tam o kıkırdak kısmını gösterelim mi kameraya? Görmedi çünkü orayı. Bakın şurada bir kıkırdak kısmı var. Ay tutayım bari. Şimdi şöyle buradan girdi bıçağı.
Bıçağı bir taktım iş.
Şuradan girdiğiniz anda da zaten geldi gerisi.
Evet.
Tamam, bunu da gösterdik.
Bu kuzu inci kısmımız. Bu arada şeyde ete de bir ara bakalım. Evet. Bu da yaklaşıyor. Şimdi tuz alın.
Ama işiniz zor biliyor musun gerçekten.
Tabii ki, tabii ki.
Kızım olacak.
Hiç kolay bir iş değil yani. Ve bizim için çok önemli bir mesleği yapıyorsunuz. Dediğim gibi insan proteinsiz yaşayamaz. Ee, doğru yerleri tercih etmek gerekiyor. Et pişirme yöntemlerini doğru bilmek gerekiyor. Ee, yer de açmışsın.
Evet.
Gelip inşallah satmak isterim.
Bekliyorum.
Ne yaptık biberleri böyle uzun?
Hiçbir şey yapmadım.
Hı. Süper. Ortadan ikiye böldük.
Domates erisin diye çok az bir su daha koyalım.
Serpil var ya, efsane olduk ya. Var ya, of.
Çok az.
Sen tamamdır ona.
Tamam.
Çok minik su.
Sadece e, biberler ölsün diye bir son buharlaşma olayını yapıyoruz ve bitti.
Bayram kavurması için efendim bir kilo kuzu eti, iki yüz elli gram arpacık soğan ve tuza ihtiyacımız olacak. Sadece üç malzemeyle güzel bir bayram kavurması geliyor Semrah'tan.
Hangi tencereden yapıyoruz?
Şimdi bütün kavurmaları unutalım dedik.
Ka- kapağını yine senin şeylerin.
Dur ben şimdi şu tencereyi vereyim.
Bütün kavurmaları unutalım dedik. Sen bize ne püf noktaları vereceksin kavurmada?
Şimdi kuzu e, etinde kemiklileri zaten bir yerde haşlayacağız. E, bu arada kavurma yaparken bunu da e, ya da kemikli kısımlarını ufak ufak yaparaktan yine kavurmamızın içerisine dahil edersek daha lezzet.
Hmm.
Tabii tabii lezzet olur.
Lezzet versin diye değil mi?
Bir de e, yani kurban e, telaşesinde o kurban bayramı muhabbetimiz yerini bulur. Şimdi bunun bir orta kemiği var.
Tamam.
Orta kemiğini yakından ha çekiyor kameramanımız. Ee, bakın şuradan kamer aldık.
Böyle ben de ağırdan alayım.
Sen ağır ağır yap. Sen hızlıca yapıyorsun. Elin çabuk.
Evet, ben o zaman yavaşlayayım dediğim gibi.
Ha süpersin. Canım benim.
Şimdi bu arada e, ben şimdi kavurma yapacağım için kemik e, kemikte çok fazla et bırakmadım.
Ne güzel ayıkladı ya.
Bunları kesinlikle şey yapmıyoruz.
Bakar mısınız?
E, bunu tabii ki.
Bunları çorba yapın. Mercimek çorbası.
Tabii ki.
Kemik suyuna mis.
Tabii ki. Ha, evde bunu kırmak istiyorsanız yine sert böyle satıra benzer bir şeyle, yani çok fazla vurma yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir, iki, üç, bitti.
Ay ne güzel yaptın.
Aa, ben olsaydım ona gelişini.
Ya, ya ben şey görüyorum, o kırılmaz, kırılmaz, kırılmaz.
Ben, ben böyle birden vuracağım sandım.
O, o şekilde kırılmaz.
İki kere arkaya, iki kere öne, ortadan
Bitti.
Alalım mı bunu, ister misin?
gitti.
Gel.
Çatlatma yöntemiyle kırdı.
Evet Nermin'cim, bitti bu. Yemeğimiz hazır.
Bitti mi tatlım? Gel.
Burada alalım mı onu Semracığım?
Gel bebeğim buraya.
Gel.
Sunum yapalım. Hadi bismillah.
Ee, şeyi koyabiliyor muyuz? Şunu ben şöyle vereyim.
Şey bir kaşık versene Serpil'im.
Gel. Dur, onun kaşığı burada.
Heh.
Semracığım al. Aha.
Şunu ben bir alayım.
Aman yarabbim. Antrikot yaptık. Misler gibi şu an mutfağın kokusu efsane.
Yarı yerde böyle yapışma var. O karamelize.
Serpil'e tava çok güzel bir şekilde kaldı.
Bu çok önemli. Yani şu şöyle.
Bu o çok önemli, evet bence de.
Şimdi e, tahtayla devam ediyorum.
O şu an var ya, o tam ekmeği banmalık kısım.
Banma. Evet.
Yani yutkunuyorum şu an çünkü bu tablo
Şimdi.
Benim Nermin ekmek.
karşısında yok. Diyetteyim, yemeyeyim.
Tamam, yeme peki.
Evet.
Böyle sıyırsın o domatesleri de pek bir güzel gözüktü. <laughs> Oh mis, ekibim yesin.
Evet.
Vallahi harika. Hemen Serpil onu su tutuver de tavamızı kurtaralım.
Evet, hemen ıslatıyorum.
<laughs> Bakın efendim, yumuşacık lokum gibi oldu. Hatta şöyle bir göstereyim mi etin yumuşaklığını?
Serpil, bizim bıçaklarımız kal. Solda, en solda. Gel gel gel.
Hı.
Gel, gel, gel.
Şöyle bir bakalım. Not vereceğiz. Yağsız kısmından tercih ediyoruz.
Yağ gitti zaten de.
Ya gitti de olsun ben gene.
O diğeri de B on iki. Yani gitsin kullanmayayım dediğiniz.
Evet, B on iki bende unutkanlık var. Ben ondan herhalde B on iki yemiyorum.
Ya ben zaten hani neden başta şey yaptım dedim ya, böyle bir tepki gösterdim ya, o tepki oradan geliyor sadece.
Bak. Evet. Yumuşacık. Hemen tadıyorum.
Lezzete de bakalım.
Hmm. on üzerinden on. Bak hiç çiğnemeden yuttum. Ben böyle seviyorum işte.
Peki e, evet, her, her şeyle pişmiş, lezzeti, aroması
Tam pişmiş. İçine koyduğun her şey tam böyle tuzlu tadı. Hani şey yaparsınız ya, ekstradan tuz ekersiniz. Buna hiç gerek yok. Tam.
bitti.
Elin kantarı olmuş. Harikasın bebeğim.
Teşekkürler. Şimdi bayram kavurması, o şey de güzel tenceremizde.
Süpersin. Şimdi bayram kavurması dedik.
Ha yani.
Serpil'ime veriyorum bunu, masaya gönderiyoruz.
Şimdi
Bayram kavurması deyince nelere dikkat edeceğiz?
bayram kavurmasında e, tenceremiz bir yerden ısınırken bu arada senin özellikle attığın şeyler benim burada kurtuluşum olacak.
Hı.
Hani yağlar.
Allah hepsini alıyorum. Hiç gram bırakmıyorum kavurmamda ya. Yemiyor çocuklar çünkü benim.
O zaman e, ne yapacağız? Şu şekilde yemeyenler için ben şu anda bir pratik bir şey göstereceğim.
Ne yapacağız?
Ben hani onu e, duydum.
Tamam, göster. Heh.
Ona istinaden bir çözüm arıyorum.
Tamam.
Çözümü hemen gösteriyorum.
Evet.
Şimdi çocuklar yemiyorsa, yani yemek, evet.
Çocuklar yemiyorsa ne yapacağız? Yağlı kısmını. Hı.
Şimdi yemiyorlar değil mi?
Evet.
Küçük küçük koymaya gerek yok. Atın böyle.
Ha, ben sonrasında tereyağı ekliyorum, onu ekleme diyorsun.
Sonra çocuklar, şimdi bunu koyduk, bunu yağ eritelim.
Ay nasıl eriyor bak. Bak işte vücudumuzdaki fazlalık yağlar da böyle.
Küçülüyor yeminle. Ay.
Evet evet. Hepsi.
Direkt aklıma geldi. Yemeyin yağlı mağlı. Şişiyorum.
Nermin beni de tavaya mı koysan acaba? İki döndür.
<laughs> İki döndüreyim böyle cızbız. Kızı kazana sığarsın sen diyor Yüksel.
Nasıl? O Yüksel Bey'e söyle.
Sen yine bu bebeğim izliyor bizi. Ee, Allah'ım.
Şimdi
Yağsız olalım ne olur.
yok olacak.
Ol <laughs> Olmaz değil mi?
Kendini, kendini görmüyor, bana oradan laf yetiştiriyor.
Olmaz. Gerçekten. Şiddetle kınıyorum. Şimdi e,
Ha, kına kız.
Hı.
kapatabilir miyiz ağzını?
Ay ağzını.
Altını değil, ağzını.
Ben bir panikle aldım.
Evet. Şimdi yağımız burada.
Serpil şaşırdı. Neye uğradığını şaşırdı Serpil. <laughs> Ne yapalım Serpil?
Şimdi etimizi kesmeye başlıyoruz.
Domuşluk yapımcı.
Diyorlar ki hiç bu kadar diyor sessiz, sakin, kenarda tırsık duran olmamıştı.
Ha.
Korktum.
Ama Semra var, korkuyorum. <laughs>
<laughs>
Bak kızı kızdırmaya gelmez değil mi?
Allah şunu şöyle sallayıp havada tutabilirsin herhalde değil mi?
Evet, geliş.
Allah vermesin.
Nerede onu da yaparız.
<laughs> Yaparız diyor bana.
Sen doğru annem, doğru arkadaşım canım. Seni severim bilirsin.
Biliyorum, biliyorum.
Ha, bu bu.
Biliyorum canım biz. <laughs>
Eski bir hukukumuz var yani.
<laughs>
Var, var, var.
Evet efendim, e, kavurmalık etlerimizi hazırlıyoruz.
Biraz altını kısalım.
Bir yandan fazlalık yağları tencerenin içine attık ki çocuklar yemiyorsa böyle dişe gelmesin diye onları eritiyoruz.
Yağını alıyoruz. Aç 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 Serpil'cim.
Oo.
Oo.
Gel gel. Kavurmaya gel. Bayram kavurması Kanal yedi ekranlarında Nermin'in Enfes Mutfağı'nda. Bütün bildiğiniz kavurmaları unutuyorsunuz.
Ha, at Semracığım iki tane daha bacım.
Vitamini, proteini içinde. Değil mi?
Çok güzel oldu be.
Ne?
Vitaminini kaçırmadan.
Kesinlikle her şeyiyle bütün protein, vitamin, kolajen, lezzet hepsi bir arada olacak.
Kolajen. Bak ciltler gençleşsin istiyorsunuz. Gergin ve güzel gözükmek istiyorsunuz.
Bak nereye gidiyor.
Yağları atmayacağız. Eti yıkamayacağız.
Yağ her zaman nimettir.
Aman ben yıkarım, siz benim gibi yapmayın. Ben yıkarım.
Kapatabilir. Ya, yıkama yok. Yıkama yok.
Yok yok tamam yok yıkama dedi kadın yani.
Nermin'cim yıkama yok. Yıkama yok.
Yok yani yıkama yok.
<laughs>
Kim dedi onu yıkamayı?
Şimdi Nermin'cim e, bu kemikleri gördüğümüz gibi.
Ha canım. Ha üçe böldük kemiklerimizi hocam.
Şimdi evet kavurma yapıyoruz. Açalım.
Açalım Serpil Hanım.
Serpil'cim.
Oh kapattı.
Gördüğümüz gibi bütün lezzetler bir arada.
Nasıl güzel koktu.
Bütün lezzet, bak bu yağ ziyan etmeyelim, aç onu. Yağ ziyan olmaz.
Ya kaçmış.
Evet. Bu da tamamdır.
Gel Semra'cığım.
Uhu.
Şimdi arpacık soğanlarımızı alalım.
Yalnız çok şeyiz bugün. Nermin'cim, Semra'cım, Serpil'cim. Nasıl kötü bir şey söyleyin. Cim cim.
Kötü bir şey yok. Kötü bir şey yok.
Evet, sıkıntı yok burada. Semra'da her şey. Asayiş Berkemal.
Bir e, şeyde tahta kaşık alabilir miyim? Sadece.
Tahta kaşık vereceğim.
Şimdi ne yapıyoruz Semoş?
Hemen verdim.
Şimdi e, bunu kaldırdıktan hemen sonra bu arada bir, ben e, o peçeteyi bir alayım Serpil'cim.
Alacağım.
Kapağının üstü mü kopmuş arkadaşım?
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Hı.
Şimdi bunu da bir kontrol edelim.
Haşlama burada misler gibi. Önce bir ne yaptık? Kuzu kolumuzu güzelce yağda kızarttık.
Evet.
Üzerine salçalı su sürdük. Baharatlarla tatlandırdık. Ee, sonrasında böyle üzerine su ekleyip Semra şu an pişirmeye bıraktı.
İyice güzelce. Evet. Bu arada e, iç pilavımızın suyu da güzel güzel aroma halini almaya başlıyor.
Hazır mı?
Yok, daha tam şey
Buraya
Wow, çok iyi
olmamış.
koydum.
gidiyoruz.
Tamamdır.
Dört tarifimiz kaldı. Bugün bol bol tarif var.
Ama bak en güzel şeyi pratik pratik. Yani hiç etten korkmuyoruz.
Hiç.
Sertleşme olur mu bilmem ne olur mu hiçbir şey yok. Sadece usulüyle tekniksel olaraktan devam ettiriyoruz.
Usulüne uydunuz mu?
Şimdi bunu ben ben şunu şöyle e, göstereceğim bir şey izah etmek için.
Tamam.
Sonra ağzını tamamen kapatacağım ki suyu buhar olup kaçmasın.
Tamam.
E, et içerisinde yağını yemeyenler için etlerini büyük olarak koyuyoruz. Yağını alıyoruz. Şu anda et kendi suyunu da bırakıyor. Yağını en son yemeyenleri, bu arada evde yemeyenler varsa onlar görmeden yaparsanız piştikten sonra çıkartıp koyarsınız, bir kenara atarsınız.
Tabii. Ben görmeden onlara neler yediriyorum zaten.
Ha, aynen bu usul.
Haberleri yok. Oo.
Aynen bu usul.
Nermin.
Bu şu anda.
Çocuklar izliyor.
Ömer'le Melike de burada,
Hadi ya.
Bak.
stüdyoda benim kızla olan.
Böyle şöyle.
Ha.
Siz görmeden ben size neler yediriyorum. Melike, Ömer.
Ha işte. Sonra da niyeyim? Söylemesene.
Olsun, onlar artık geçti.
Tanıyor.
Melike gelmiş on dokuz yaşına, Ömer gelmiş on yedi yaşına.
Ama olsun. Güveniyorlar.
Şimdi bu arada cızırtı için hazırlık yapalım.
Ver bana. Yapalım mı?
Yapalım.
Ama biz Nermin'in şeyini koysaydık.
Neyini?
Sen şimdi aldın gidiyorsun. Nermin'in kaşık pastası var. Bu kadar et yiyeceğiz. Üstüne de pasta yiyeceğiz. Ay.
Tatlısız olmaz, doğru. Yine.
Reklamdan sonra yapacağız.
Öyle mi yapalım?
Kaşık pastayı yok.
Şimdi yapmıyor musun? Getireyim şuraya koyayım Nermin.
Evet, bir hızlı bir tarif daha alalım. Cızır, cızırtı istiyoruz.
Öyle mi? Cızırtıda ne vardı?
Şu kalkacak ama ya. Serpil. Cızırtıda ben yine bir şey istemiyorum. Çeri domatesi, biberimi istiyorum. Kekik, pul biber, e, tuz yeter bana.
Kül bastılık etimizi istiyoruz.
Et.
Yani bu kol bastı gibi falan yani. Kül bastı. Bir ara ne popüler oldu o kol bastı dansı.
E, değil mi? Evet, evet, evet.
Çocuklar mocuklar okulda mokulda değil mi? Nasıl oldu? Ben hiç yapamazdım da
Herkes oynuyordu.
Yapmayanı döverler.
bizim kız falan beceriyordu. Melike oynuyordu.
<laughs>
Bir aralar yapıyordu böyle ayaklar falan. Kerem mi yapıyordu, sen mi yapıyordun? Ne bileyim, üç tane çocuk olunca.
Şimdi biz bunu koyduk ama bizim ocağımıza sığmayacak bunlar ya. Hangi
Şimdi Nermin'cim
Bir
tavada yapacağız Semracığım onu?
var var var.
anlaşmazlık mı oldu?
Yo, şimdi kafamda bir şeyler hemen üretiyorum.
Heh, tamam.
Şimdi e, etten neyi nasıl yaparız hemen hep pratik zeka. E, en son biz şey yapacaktık değil mi?
Pratik zeka önemli.
E, etten kokoreç yapacağız. Gördüğümüz gibi bunun e, biraz eti şey, evet, yağı bunun biraz fazla.
Evet ya, kokoreç de yapacağız size.
Bunun
Hmm.
Semra.
yağını ben biraz alacağım.
Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.